Merhaba abi, vale misin sen?
Yo.
Öyle dediler.
Kim dedi?
Şurada bir tane orospu çocuk kaçtı şimdi aşağı doğru ya.
Orospu çocuğu yalan söylemiş.
Vale bu dedi amına koyayım. Takım elbiseyle görünce öyle sandı herhalde.
Hayır, yalan.
Tamam.
O nerede o Valeri? Oyunda yok. Nereye gidek lan? Baldız date. Date diyor ya. Oğlum karı orospu amına koyayım date diyor ya. Onunla anca sikiş olur. Lan.
Aa! What the fuck?
Mal mısın ya?
What the fuck are you doing amına koyayım ya?
Ne what the fuck lan? Geldin gözün mü kör?
Yolun ortasında duruyorsun ya.
Görmüyor musun sürdüğün yeri?
Yarrak mısın sen?
Amına koyarım ha.
Yolun ortasında duruyorsun amına koyayım.
Birader gözün mü kör? Belki başım döndü.
Yolun ortasında duruyorsun, ne biçim iş bu?
Ya tamam, belki başım döndü, başım.
Ellerini bir kaldır.
Yolun ortasında duruyorsun, böyle iş mi olur?
Kaldır.
Beni silahla mı korkutuyorsun lan?
Ne?
Beni silahla mı korkutuyorsunuz?
<laughs> Neyden korkacaksın amına koyayım? Ayı duruyor karşında.
Ha? Beni silahla mı korkutuyorsunuz lan? Ha? Hayırdır lan?
Uzaklaş uzaklaş.
Ha? Siz kimsiniz oğlum? Hayırdır lan?
Ben ayıyım, bunlar da benim yavrularım kuzenim.
Ha? Beni silahla korkutabileceğinizi sanıyorsunuz? Sıkın lan!
Arabaya binsene.
Konuşmamız lazım seninle.
Çektiyseniz
Arabaya binsene.
Beyler çok uzatmayın.
sıkın oğlum.
Çok uzatmayın, hadi hızlı olalım. İşimizi halledelim.
Arabaya bin.
Şu boş fazla
Çektiyseniz sıkacaksınız oğlum.
Evet, hızlı hızlı
vuracaksanız vurun ya.
Arabaya
hızlı, evet.
Bak birileri geliyor geçiyor.
bin de seninle konuşalım hadi. Arabaya bin de seninle konuşalım.
Biri benim arabaya binsin. Bin.
Hızlıca.
Ha?
Biri benim arabaya binsin, silah doğrultsun.
Bu ne lan amına koyayım?
Bak yanlış bir hareket yapma, kafana sıkarım.
Oğlum bak, o silahı bana O silahı bana doğrultma lan.
Bak yanlış bir şey yapma, kafana sıkarım bak.
Oğlum doğrultuyorsan sıkacaksın lan.
Bak bana bağırma.
Oğlum korkmuyorum lan sizden.
Cidden canına mı susadın lan sen?
Sık lan sık oğlum. Al götür nereye götürüyor.
Korkacaksın oğlum bizden, korkacaksın.
Nereye götürüyorsan götür.
Şeye geçiyorum.
Canına mı susadın amına koyayım?
Nereye götürüyorsan götür.
Vizde yeri bıçakladığım yere götürüyorum.
Kaçanın amına koyayım, tamam mı? Etinden korkanın gemiğini sikeyim.
Tamam bekle bekle bekle, sakın yanlış bir hareket yapma, kafana sıkarım ama tamam,
Konum atıyorum.
Götür lan nereye götürüyorsan.
canına susama yani.
Barajdayım şu an.
O telefonu bırak.
Telefonu
Telefona bakma.
Tam bana anlık
almadım bile elime.
Telefonun var değil mi?
konum atın.
Oğlum yok atamam, telefonu bırak diyor.
Telefonla telsizini al şunun.
Telsizim yok, bir telefonum var. Al, orada senin olsun.
Tamam, bırak.
Koy torpidoya.
Yanına doğru bırak.
Bir RP yapmam lazım. Korkmuyorum amına koyayım.
Şu şey mi? Axel'i kaçırdığımız yer mi?
Siz kimsiniz? Ha, sizin derdiniz ne?
Ben sana göstereceğim kim olduğumu. Bekle sen.
Tamam. Tamam.
Konuşacağız uzun uzun.
Ben Zeno'nun adamıyım ha, ona göre.
Olabilir. Zeno da benim dostum.
Tamam, Ağara selam söyle Jeff'ten.
Söylerim. Geldi mi? Bu son konum mu? At at. İşaretle konumu.
Tamam bekle.
Sen avukat olarak ben bile kurtaramam. Kim ki oğlum bu? Neyse söyleme. Aysın adamları mı lan yoksa? De. Kime ne yaptım amına koyayım lan?
Geldim.
Bizim Nick'in çetesi mi yoksa? Onlara da yanlış bir şey yapma. Bu kim lan?
İn aşağı.
İn aşağı yamuk yapma sıkarım topuna.
Geç içeri. Geç içeri yürü.
Nereye?
Yürü. Kapıdan içeri.
Kaşınıyorum.
Gir içeriye. Buradan. İn merdivenden. Benim yanıma bir tek ayı gelsin. Tam biz ayıyla içerideyiz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıldı yolculuğun, iyi miydi?
İyiydi, güzeldi, çok güzeldi. Hayırdır kardeş?
Ben seni buraya misafir etmeye geldim. Niye bu kadar agresifsin?
Kim olduğunuzu bilmiyorum.
Tanışırız.
Tanışalım.
Tanışalım kuzenim. Ama önce biraz sakin ol ya.
Kardeş kafama silah tuttular.
Sen ellerini kaldır, ben senin bir üstünü arayayım bakayım.
Tamam o.
Ara.
Al kuzenim bir soda iç sen. Kendine gel. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi seni buraya niye çağırdık?
Niye? Siz miydiniz beni kaçırmaya çalışanlar demin?
Şimdi... Hayır, hayır kuzenim. Şimdi şöyle bir şey var.
Geçen gün bir olay yaşandı.
Aha.
Bu arada üzerindeki hiçbir şeye dokunmayın. Bu şerefli ve onurlu bir adam.
Yok almayacağım. Ne var diye üzerine baktım. Kalsın bıçağı üstünde.
Anladım, anladım. Sen şimdi bugün gelip mekanıma kadar Ardan nerede, Ardan nerede, benden kork Ardan
Evet.
diye dolaşıyormuşsun.
Evet.
Ben Arda'nın kardeşlerindenim. Bu yaptığın çok yanlış ama.
Arda'nın bana ne yaptığını biliyor musun?
Ne yaptı?
Bıçakladı beni.
Arda'nın mekanında huzursuzluk çıkarmışsın.
Ben çıkarmadım. Veysel Şahin diye bir yavşak vardı, o çıkardı.
O kim amına koyayım?
Yavşak.
Sen niye Arda'nın mekanına gelip Arda'nı sikeceğim, Arda'nı sokacağım falan yapmışsın?
Çünkü götümü bıçakladı.
Bıçakladı mı, bıçaklattı mı?
Bıçaklattı.
Tamam. Her büyük adam mekanında huzursuzluk çıkaran adamı bir şekilde def etmeli değil mi?
Ya abi meta yazıp durmayın amına koyayım. En azından RP yapıyorlar. Ne güzel RP işte. Yine söyle, rüzgar vardı. Duyamadım.
Her adam, her işini bilen adam mekanında huzursuzluk çıkaran adamı bir şekilde def etmeli, haksız mıyım?
Yahu Ardan'la ben konuşmaya çalıştım. Adamın ağzında dil yok ki. Robot gibi adam. Konuşuyorum konuşuyorum. Adam dileyli.
Bak sen.
He. Adamla konuşuyorum.
Anlıyorum.
Adam bir dakika sonra cevap veriyor. Yani bir engeli mi var anlayamadım ki.
Biz şimdi o zaman seninle şöyle bir anlaşalım, ne dersin?
Anlaşalım.
Şu an gördüğün gibi sayıca üstünüz ve çok tehlikeliyiz.
Etinden korkanın gemiğini sikeyim.
Yani niye böyle yaklaşıyorsun ki? Ben seninle anlaşmaya çalışıyorum dostum.
Kardeşim korkmuyorum, bak sana bir şey anlatayım mı?
Tabii dinliyorum.
Bir gün ölümle yaşam oturmuş sohbet ediyorlar. Ölüm yaşama sormuş ki, demiş ki, yahu demiş, bu insanlar niye seni çok seviyor da bu insanlar hep benden nefret ediyor? Yaşam da cevap vermiş ki, çünkü ben mükemmel bir yalanım, sen acı bir gerçeksin. Ölümden korkmuyorum. O silah bana çekti ya. Ben buradan çıkmadan o benim kafama o mermiyi koymazsa ben de bu bıçağı onun götüne saplayacağım.
Onu cebine koy.
Haberin olsun.
Onu cebine koy.
Ha.
Ama sen şimdi böyle yaparak benim bütün seninle anlaşmam için gereken opsiyonları kapatıyorsun.
Anlaşırsak o zaman sıkıntı yok.
Nasıl bir anlaşma mesela?
Bilmiyorum. Sen beni buraya getirdin.
Sana diyet kestim.
Olayları başıma açan sensin.
Ne olay, sen kim olduğunu bile bilmiyorum.
Bilmemen daha iyi bence.
Yani ne istiyorsun benden şimdi?
Benim de sevdiğim çok özlü bir söz var.
Benim arabanın
Ha.
Tay sikildiği çayırı özlermiş. Ben şimdi seni burada vurdursam sen yine kalkıp gelirsin amına koyayım.
Bayıltırsan gelirim. Bayıltırsan
Sen bence ölecek bir adam değilsin.
değilim zaten. Ben akıllandım. İlk geldiğimde am hastasıydım, meme hastasıydım. Korkaktım, tırsaktım. Her gün 5 bıçak yiye yiye. Kadınlardan ihanet yiye yiye. Milletten bıçak yiye yiye. Artık ölümden de korkmuyorum. Ulan! Öldüreceksen öldür lan!
Öldürmeyeyim. Niye öldüreyim ki? Niye elimi kana bulayım ki?
Senin bileceğin bir şey. Ama korkmuyorum sizden.
Dostlar, dostlar, sizce ne yapılmalı?
Bunun bacağına bir tane atacaksın. Kime ne konuşması gerektiğini iyi bilecek.
Atmazsan adam değilsin lan.
Ölmekten korkmuyorsa süründüreceksin ama.
Ben atıyorum o zaman.
At lan!
Üstünde telefonu falan var mı?
Yok.
Ben de telefonu.
Kuzenim, takım elbisen çok güzelmiş. Benimkine de çok benziyor. Soyun bakalım. Ben pişti olmayı çok sevmem.
Lan bacaklarım nerede? Aa, soyundum.
Bayağı da küçükmüş.
Evet. Güç boyu değil, işlevi önemli. İstiyorsan verim sana.
Bunun bir resmini çekip kepaze mi etsek?
Fakir avuntusu bunlar ya. Boyu değil işte falan.
O zaman şöyle yapalım.
Hı.
Oğlum kıyafetimi
Kuzenim, bizim bir fotoğrafımızı alsana, anı olsun.
çıkarmak zorunda mıyım lan?
Alayım. Çıkar üstünü.
Aa, soyun soyun. Utanma.
Zorunda mıyım? Evet mi? Ha, siktir ya.
Çekiyorum. Bir dakika hemen.
Gülümse dostum.
Cheese.
Aynen öyle.
Tamam.
Sen nerelerden geliyorsun bakalım buraya?
Suriye'den Londra'ya gittim. Londra'dan buraya geldim.
Londra.
Evet.
East London.
No, North London, Tottenham.
North London, Tottenham.
Yes.
I know someone from North London.
Kıyafetimi giyebilir miyim? Who do you know from North London?
Giy bakalım, giy bakalım.
Bu sefer üst değil bu arada.
You know Eugene?
Eugene.
Yeah?
Is he Turkish?
Is he? Nah.
If he's not Turkish, I don't know him.
You don't know him.
No.
Okay.
You say you're from North London, but you're just chatting.
I was from North London. Now I'm from Los Santos.
You ain't doing shit. Just chatting, bro.
I'm on my own, mate. Ben senin gibi değilim. 5 kişiyle 10 kişiyle gezim.
Bunun sayıyla bir alakası yok.
Ha, yiyorsa gel teke tek.
Belki başka zaman.
Ha, ne oldu?
Götüm yemedi.
Yemez. Allah.
Amına kodum.
Amına çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ne yapıyorsun sen?
Amına vallahi bilerek oldu.
Ne yapıyorsun sen?
Yemin ediyorum bilmeyerek oldu.
Aa, dişim.
Allah belamı versin ki bilmeyerek oldu. Amına koyayım.
Dişim.
Elimi mouse'a attığımda parmaklarım tuşlara değdi.
Dişim.
Yemin ediyorum bak orospu çocuğum yalan söylüyorsam. De.
Dostlar siz şimdi diyorsunuz ki...
Ya kusura bakma beyefendi ya. Benim elim karşı çok özür dilerim. Bir daha olmaz.
Anlıyorum, anlıyorum. Seni de anlıyorum. Seni de anlıyorum.
Sinek vardı. Sinek, sinek, sinek vardı orada bak.
Öyle mi?
De.
Aa pardon. Silahı elime koyayım da.
Onun ne yazıyor orada? Silah kabzasıyla kişi. Ah! Ah!
Evet.
Sinek vardı. Sinek vardı.
Ah!
Sinek vardı.
Gitti mi sinek? Öldü mü şimdi?
Ah!
Aynen sinek geçti.
Tamam, tamam. Güzel, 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 güzel.
Ah!
Dostlar o zaman benim aklımda niyeyse şöyle bir şey var. Topuğuna bir tane sıkalım. Buradan koşa koşa kaçmaya başlasın.
Atıyorum topuna bir tane. Tamam.
Ama yorulana kadar da durmasın. Ne dediniz o işe?
O zaman geri çekilin.
O zaman bunu dışarıda yapalım.
Sen ne diyorsan o.
Belki bana seker amına koyayım.
Sen çekil.
Gel dışarıda yapak. Mermiden korkanın var ya.
Yürü.
Mermiden korksaydık demirden kork... Lan!
Boş konuşma yürü lan.
Aynen, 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 aynen.
Arabaları hazır tutun. Geç.
Herkes araçlarına binsin ve beklesin.
Önüme geç.
Sen bir ismini söylesene ya.
Benim ismim mi?
He.
Ayı da.
Bu nasıl bir delikanlılık ya? Adamları tut, yüzünü gizle, sesini değiştir.
Yürü lan.
He?
Benim götüm yemiyor kuzenim.
He? Adam mısın sen?
Yürü.
Adam, adam, adam mısın?
Değilim.
Ha?
Değilim. Dönmeyin.
Adam mısın? Ha? Kaşmer. Ah, ah, ah!
Koşmaya başla.
Yeter.
Ah! Ah!
Bir küçücük
Kim lan bu? Vallahi bunu kim olduğunu bilsem sikeceğim de. Kim olduğunu bilmiyorum amına koyayım. De. Telefonum da gitti. Arda'nın adamları değil ya. De. Arda'nın adamları değil abi ya. Bu meta yaptı. Yalan yok. Meta yaptı. Ama işte orada Arda'nın ismini kullandı. Oğlum G'ye basıyorum ha. Yani dönen olayları biliyor. Ona göre bir RP çıkardı ama. Keşke kim olduğunu da söyleseydi amına koyayım.
Ne? Topuk dediler, öldürdüler. Abi her şey yaptılar. Mesela şimdi şöyle bir şey yok mu mesela RP'de? Adam kaçırıyorsun, ID'ni gizlemek diye bir şey var mı? Yani beni kaçırıyorsun eyvallah.